Merhaba abilerim, merhaba kardeşlerim. Size bir aile, hepsi aynı kümesin kuşu, bir aile çirkin getirdim. Bunları alan inanın ki kuş sahibi olur. Bu kuşları alan inanın ki kuş sahibi olur. İçlerinde yeni taktiği dönenler var. İçlerinde bir çift hiç uçmamış olan var. Bunların hepsi aynı kümesin kuşu. Bakın burada bir sürü kuş var. Hiçbirini birbirine katmıyoruz. Yani pişmiş aşağı su katmıyoruz. Komple bir kümes kuş isteyen bu kadroyu kaçırmasın. 11 tane var. 11 tane var. Hafiften kanat vereyim. İçlerinde sökük olanlar var dedim zaten. Bakın bu genç bir yavru. Bak bu hazır oyunlu mesela. Çok iyiler, çok iyiler. Çok iyiler. İçlerinde bakın çok iyiler abiler, çok iyiler. Çok iyiler. Alan kuş sahibi olur, dua eder bana. Alan kuş sahibi olur, dua eder bana. O kadar söyleyeyim. Kuşları böyle deli gibi yormanın da anlamı yok. Yani çoğusu zıpkın gibidir zaten abiler. Yani çoğusu zıpkın gibidir. Alan kuş sahibi olur. Alan kuş sahibi olur. Bunların hepsi sadece 1600 lira. 11 tane var. Hepsi aynı kümesin kuşu. Hepsi bir aile. Çirkin ailesi. Bunlar sadece 1600 lira. İnanın para değil. Şu kuşun güzelliğine bakın. Şu kuşların güzelliğine bakın. İnanın para değil. İçlerinden sadece bir takımı işte sökülmemiş. Büyük ihtimal şunla şu arka tepe olan o. Diğerlerinin zaten hepsi sökük. Alan kuş sahibi olur. Bana dua edersiniz. Her zaman denk gelmez. Bakın şu kuşun oynamama, şu kuşun hareket yapmama imkanı yok. Öyle bir şey yok yani. Öyle bir şey yok. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Alan abim, kardeşime şimdiden hayırlı uğurlu olsun.